Yeni yıl öncesi Edirne'de bulunan sınır kapılarında güvenlik güçleri uluslararası uyuşturucu ticaretine yönelik yürüttükleri çalışmalar kapsamında ard arda büyük operasyonlara imza attı. Kapıkule sınır kapısı ve Hamzabeyli sınır kapısında yapılan kontrollerde tırlarda farklı türlerde yüzlerce kilo uyuşturucu madde ele geçirildi. İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele ve İstihbarat Şube Müdürlüklerince yürütülen çalışmalarda Kapıkule sınır kapısından Türkiye'ye giriş yapan bir tırda yapılan aramada otuz bir kilo elli dört gram kokain bulundu. Kapıkule Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü ekiplerince gerçekleştirilen ayrı bir operasyonda ise ülkeye giriş yapan başka bir tırda beş yüz doksan bir kilo yüz altmış iki gram uyuşturucu madde ele geçirildi. Hamzabeyli sınır kapısında yürütülen çalışmalarda da bir tırda yapılan aramada elli kilo dokuz yüz otuz gram esrar ile yirmi beş kilo altı yüz kırk altı gram sentetik uyuşturucu madde bulundu. Gerçekleştirilen operasyonlar kapsamında toplam dört şüpheli gözaltına alındı. Şüpheliler hakkında uluslararası uyuşturucu veya uyuşturucu madde imal ve ticareti suçu kapsamında adli işlemlerin başlatıldığı öğrenildi. Yetkililer özellikle çocuklar ve gençleri hedef alan uyuşturucu suç örgütlerine karşı mücadelenin kararlılıkla ve aralıksız sürdürüleceğini vurgularken başarılı operasyonlarda görev alan emniyet ve gümrük muhafaza personeli tebrik edildi.